Herkese yeniden merhaba. Bugün çok lezzetli ve sunumu da bir o kadar tatlı ve güzel mantı yapacağız sizlerle birlikte. Hengel de diyebiliriz çünkü kıymalı değil patatesli, çok çok uygun, maliyeti çok çok az ve çok çok lezzetli. 3 su bardağı unuma 1 su bardağı ılık suyu, bir çay kaşığı tuzla birlikte karıştırdıktan sonra ilave ediyorum. Hamurumuzu çok iyi yoğurmamız lazım. Burada yoğurmaya başlıyorum. İnanılmaz beğeneceksiniz bunu. Çok az malzemeyle müthiş bir iş çıkartacağız ortaya. Hamur başta biraz sert oluyor. O yüzden yaklaşık 7-8 dakika yoğurmanız lazım. Ben siz sıkılmayın diye kısalttım burada. Aslında daha fazla yoğurdum. Bayağı yoğuruyoruz hamuru. Sunum olarak hem çok farklı hem çok tatlı duruyor. Aslında ben bunu daha basit yöntemle yapıyordum ama karar değişikliğiyle şeklini değiştirdim aslında. Yani bunu iki tane büyük hamur açarak üstüne kapatarak yapıyorum ve çok basit oluyor. Çok hızlı bir şekilde halletmiş oluyorum da sunumu o şekilde istediğim için kararımı değiştirdim yaptıktan sonra. Normalde böyle yapmıyorum yani. Normalde iki tane büyük hamur açıyorum. Bakın hamurumun yumuşaklığı çok güzel oldu. Beklettim tabii ki de. O beklerken de içini hazırlamaya başladım. Patateslerimi doğradım 3 tane. Küp küp doğradım. Bir tane orta boy soğanımı kavuruyorum tereyağında. Bir yemek kaşığı tereyağı, çok az da zeytinyağı karıştırdım ben. Daha sonra bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber ve içine bir çay kaşığı tuz attım. Çok güzel oluyor. İçi inanılmaz lezzetli gerçekten. Daha sonra patateslerim çıktı, haşlandı. Bir güzel onları karıştırdım. İçini de ilave ediyorum. Yine karıştırmaya devam edeceğim. Dediğim gibi siz iki tane büyük hamur açın. İçlerini doldurun. O hizasına göre çay bardağı ya da fincanınızın kapağıyla da yapabilirsiniz. Ben daha küçük, daha tatlı boyutlarda olmasını istediğim için çok da küçük değiller bu arada. Böyle küçük eti puflar gibi oldular, makaron gibi. İki tane büyük hamur açıp çay bardağı ya da herhangi bir kapak yardımıyla hepsini tek seferde de halledebilirsiniz. Ben başka şekil yapacaktım. Sonradan buna çevirdim açıkçası, o yüzden. Normalde çok daha kısa sürer yani. Güzelce karıştırıyorum. Bu içi gerçekten çok lezzetli oluyor. Zaten patates sevmeyen yoktur herhalde. İçerisinde 3 tane orta boy patates var, bir soğan var, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz var. Şimdi hamurum dinlendi. Yumuşacık oldu zaten. Çok da kolay açılıyor. Hamurumuzu açacağız.
Günlerde, özel davetlerde ya da doğum günleri vesairede ya da şık bir akşam yemeği yapmak isterseniz eğer bunu kesinlikle denemeniz lazım. Çok çok güzel oluyor gerçekten. Zerdeçalın o yoğun tadı gelmiyor kesinlikle. Patatesle orantılı 3 orta boyla yaparsanız eğer patatesle orantılı. Benim yaptığım bu arada 3 kişiye falan yetiyor. 3 kişilik yani. Ona göre siz gramajını arttırabilirsiniz. Böyle bardak yardımıyla halkalar oluşturuyoruz. Şekil değişikliğine gittiğim için burada böyle yaptım. Normalde dediğim gibi 2 tane büyük hamur açıp içleri yerleştirip sonra en sonunda kapak yardımıyla keserseniz hemen halledersiniz çok kısa bir zamanda. Bakar mısınız ne kadar tatlı ya. Ve pürüzsüz, gerçekten çok güzel. Yani görenler şaşırıyor ben yaptığımda. Bildiğimiz mantılardan farklı bir şekil. Çünkü ben böyle farklı şekillerde mantı yapmayı çok seviyorum. Bunu da öyle karıştıra karıştıra nasıl yapsam nasıl yapsam derken öylelikle buldum yani. Baksanıza ama ne kadar şirinler. Bunu ilk görenler makaron mu dersin, işte eti puf mu dersin, yumurta diyen bile oldu. <laughs> Çok az maliyetli, yani 10 lira bile tutmayacak malzemelerle çok güzel ve şık bir akşam yemeğine dönüştürebilirsiniz. Ben buna salçalı sos yapıyorum. Üzerine yoğurdun üzerine salçalı sosu döküyorum. En sonunda üzerine taze soğan gezdiriyorum. Ve tabakta bunlar karışınca o kadar lezzetli oluyorlar ki anlatamam size. Siz sadece üzerine tereyağı sos da gezdirebilirsiniz. Öyle de yedik, öyle de çok güzel oluyor. Ama böyle bol soslu isterseniz eğer yoğurdun üzerine salçalı, naneli, toz biberli bir sos yapabilirsiniz. İçi o kadar lezzetli ki kaşık kaşık bile yersiniz yani. Patatesin içine de atabilirsiniz bu arada salçayı. Öyle de yapıyoruz biz. Hani salça sos dedim ya, onu patatesinizin içine de atabilirsiniz. Ama böyle gayet lezzetli oluyor. Size kalmış. Öyle de çok güzel. Ben bunu diğer hesaplarımda paylaştığımda çok merak edilmişti. O yüzden burada yapım aşamasını biraz uzun tuttum açıkçası. 2 tane yapıp bırakmadım. Biraz daha uzun gösterdim size. Ben ekstra uğraştım aslına bakarsanız şeklini sonradan buna çevirdiğim için. Normalde kestiğim şekli poğaça şeklinde yapıp katlayacaktım.
Kaynar suda haşlıyoruz ve o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.